Eyvah Göksin, yine mi altına yaptın kızım? Niye çıkardın bezini?
Oo, ben bu odaya girmem ya. Göksin yine altına yapmış. Şu kokuya bak ya, iğrenç kokuyor.
Oğlum kardeşin daha bebek, tabii ki de altına yapacak. Ne yapacaktı?
Anne ya, ben küçükken Göksin gibi altıma yapmıyordum değil mi? Çok uslu bir çocuktum. Göksin gibi değildim.
Oğlum daha geçen ay altına yapmadın mı? Film izledin korkuyorum deyip altına yaptın.
<laughs> Abim altına yaptı. Pıt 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 pat.
Anne ya, Göksin bana gülüyor. Ben onun gibi değil. Her gün yapmıyorum. Ayda bir kere yapıyorum.
Tamam oğlum tamam, sen haklısın. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu ki ya? Okulda bir şey olduysa ben yapmadım ha. Bana iftira atıyorlar anne.
Ben onu söylemeyecektim ama neyse, sen okulda bir şey mi yaptın?
Abim yaramazlık yaptı. Yaramaz abi. Yaramaz abi.
Hayır hayır, şaka yaptım anneciğim. Ben bir şey yapmadım ki.
Tamam tamam oğlum. Söyleyeceğim şey, Göksin bu gece seninle yatacak, haberin olsun, yatağı kirlendi.
Ne? Hayır anne ya. Göksin altına yapıyor. Çok kötü kokutuyor. Lütfen odamda yatmasın.
Abi odana giriyorum. Odamda yatağını pıt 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 yapacağım. <laughs>
Kızım sakın bezini çıkarmıyorsun. Bu gece abinle yatıyorsun, tamam mı? Hemen uyuyacaksın.
Tamam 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 tamam.
Anne hadi çık ya. Okula gideceğim. Çok uykum geldi. Hadi çık artık, yatacağım ya.
Vay aferin oğlum sana, çok çalışkan olmaya başladın. Hadi bakalım yatın birlikte.
<laughs> İnandı ya. <laughs> Göksin bana bak, hemen uyuman lazım, tamam mı? Sakın ses çıkarıp annemi çağırtma buraya.
Abi oyun oyun abi oyun oyun abi abi.
Ya ben oyun falan oynayamam. Hadi yatsana. Ne bekliyorsun? Hadi yat. Hadi arkadaşlar ya, biraz daha hızlı oynayın ya. Bu ne ya? Ne kadar yavaş oynuyorsunuz. Hadi hadi. Herkes gelsin. Toplanın burada, toplanın.
Ee, anne. Anne.
Ya Göksin sus ya. Annem beni yakalayacak. Çabuk yatmam lazım.
Aa Göksin ne oldu kızım, neden ağlıyorsun?
Mama. Mama mama ne?
Ee, of Göksin ya, bir uyutmadın ya. Rüyamda da derslerime çalışıyordum ya. Çalışamadım.
Kusura bakma canım oğlum, sen uyumana devam et. Ben Göksin karnını doyurup getiriyorum.
Kankalar geri geldim. Hadi hadi, annem gitti. Devam edelim oyuna. Ha, sen şuraya geç, sağa geç, sağa. Hayır, siz de sola geçin, hadi çabuk.
Mama, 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 mama.
Hadi kızım mamanı hemen bitir, çok uykum geldi hadi.
Abi oyun, oyun, a, abi oyun, oyun, oyun.
Abinin yarın okulu var kızım, uyuyor hem, yarın oynarsınız, hadi hadi yatalım.
Abi bilgisayar oynuyor. No, abi bilgisayar oynuyor.
Aa Göksin hadi şu mamanı bitir, yarın oynarsınız bilgisayarda oyun hadi.
Kankalar annem geliyor annem. Hadi ben kapatıyorum, görüşürüz.
Göksin artık gözlerini kapat, bak abin uyuyacak, uyuyamadı, hadi kızım uyu.
Ee, anne ne oluyor ya? Çok uykum var. Anne bu arada yarın bana bir on Robux verir misin?
Tamam oğlum sen uyu, yarın ayarlarız, iyi geceler.
Kankalar annemden Robux kaptım. Yarın çok güzel oyunlar alacağım. Hadi devam edelim. Vay be, sabah oldu sonunda ya. Oo, bugün annemden Robux'larımı da alacağım. Zenginim.
Abi, abi beni götür, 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 götür abi.
Ha, mutfağa gitmek istiyorsun herhalde Göksin. Hadi bakalım atla götüreyim seni. <laughs> Göksin ya sen de bugün bir tuhaf kokuyorsun ha. Oo anne, anne çabuk yetiş ya. Göksin bezini çıkarıp altına yapmış. Elime bulaştı, çok kötü kokuyor. Of ya, o kadar duşa girdim. Şuna bak ya, o kadar kötü kokuyor ki her yerime bulaştı ya. Üf, iğrenç.
Kızım ne yaptın yine sen, bezini mi çıkardın, ne yapacağız şimdi?
<laughs> Pıt yaptım, pıt pıt pıt. Abimin üstüne pıt pıt pıt. <laughs>
Anlaşıldı kızım anlaşıldı, sana tuvalet eğitimi vermem lazım. Aa oğlum sen ne yapıyorsun böyle, kıyafetlerinle birlikte duşa mı girdin?
Anne bak doğru söyle, zehirlenmem değil mi? Çıkacağım ona göre.
Aa oğlum bu kadar abartma, hadi üstünü başına çıkar, kurulan okula gideceksin.
Oo tamam anne ya. Iı, çok kötü kokuyorsun Göksin, ben kaçıyorum. <laughs>
Bak güzel kızım iyi izle, benim yaptıklarımı yapacaksın tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Bak kızım bu tuvalet, bunu açıyorsun, üstüne oturuyorsun, pıt pıt pıt.
Biliyorum, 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 yum, yum. Anne, bak, bak, pıt, pıt, pıt. <laughs>
Aferin benim güzel kızıma, sıra geldi dişlerimizi fırçalamaya. Hadi bakalım. Bak kızım bu diş fırçası, bir de macun var, üstüne koyuyorsun, ağzına götürüp fırçalıyorsun. Hadi yap bakalım.
Ben de, ben de, ben de.
Göksin kızım yanağını fırçalama, dişlerini fırçalayacaksın böyle.
Anne ben okula gidiyorum ya. Benim şu on Robux işi ne oldu ya? Versene, yemek alacağım.
Oğlum sen okula çantasız mı gidiyorsun? Çantan nerede senin?
He, çanta mı? Ha, unutmuşum anne ya. Aslında hazırdı çantam aşağıda.
Al bakalım paranı, bu parayla yemek alıyorsun sadece oğlum.
Oo, evde yemek yerim, bu parayla da gider oyun alırım. <laughs> Yine karlı çıktım, hadi bye.
Aha, beleş yemek. İşte bunu yiyeceğim. Okuldan sonra da oyun alacağım. Hmm, güzelmiş ya yemekte ama tadı da biraz tuhafmış, neyse. Hadi o zaman okula gideyim ben ya, aman.
Güzel kızım, sen burada uslu uslu oyununu oyna, ben evi temizleyip hemen geliyorum.
Oyun, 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 oyun.
Aa, masanın üzerinde bozuk yemek vardı dünden kalan. Nereye gitti? Çöpe atacaktım bunu. Sanırım eşim çöpe attı. Ne düşünceli bir eşim var.
Kanka bak bak bu oyun süper ha. Bunu daha yeni indirdim. Okulun bilgisayarına indirdim ha. Kimseye söyleme.
Kanka ben de bir el atayım mı be? Hadi be lütfen be kanka.
Yok ya, bu oyunu ben getirdim. Ben oynayacağım. Sen oynayamazsın.
Ya siz ikiniz burada ne yapıyorsunuz ya? Ders başladı, bilmiyor musunuz?
Görmüyor musun ya? Orhan çok güzel bir oyun getirmiş. Onu oynayacağız. Gelmiyoruz biz derse.
Bana ne ya? Ne yaparsanız yapın, ben gidiyorum.
Allah Allah, Orhan'la Ahmet nerede kızım?
Öğretmenim habersiz bir şekilde girişteki bilgisayarlara oyun yüklediler. Ben çağırdım ama bana ne ya? Derse falan gelmiyorum, ben oyun oynayacağım dediler.
Ben sorarım şimdi onlara.
Oo bak bak kaç puan aldım kaç. Oo bin puan aldım, görüyor musun?
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz orada? Çıkın bakayım bilgisayarın başından.
Şey öğretmenim, biz bilgisayarda ders oynuyorduk. Yani şey ders çalışıyorduk öğretmenim.
Çabuk sınıfa geçin ikiniz de. Hı, bu oyun güzelmiş ha. Akşam ben de indireyim de oynarım. Evet çocuklar, söyleyin bakalım yetmiş beş artı otuz iki kaç yapar?
Ne oluyor ya? Karnımdan tuhaf tuhaf sesler gelmeye başlıyor. Öğretmenim, öğretmenim, buradayım öğretmenim.
Hayret Orhan, birinci sınıftan beri ilk defa el kaldırdığını gördüm.
Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Of, ben de cevabı biliyorsun sandım oğlum. Neyse git, iki dakikan var.
Dayanabilirim, dayanabilirim. Oh be, çok iyi geldi var ya. Oo çok güzel oldu. Ne oluyor ya? Yine geliyor. Olamaz, hayır. Oh be, çok rahatladım ama derse de çok geç kaldım. Hemen derse gitmem lazım. Öğretmenim kusura bakmayın ya, çok geç kaldım.
Hemen yerine geç Orhan. Evet çocuklar, işte matematikte formüller böyle kullanılıyor.
Hayır ya, olamaz, yine mi başladı? Hayır. Öğretmenim, öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Çok acil.
Hayır Orhan.
Ama öğretmenim çok ciddi gerçekten, lütfen inanın.
Orhan, bu sefer beni kandıramazsın. Gidip orada oyun oynayacaksın değil mi? İzin vermiyorum sana, otur yerinde.
Ama öğretmenim tutamıyorum lütfen.
Hep aynı numaraları yapıyorsun Orhan. Bu sefer yemem ben. Otur bakalım yerinde.
Öğretmenim kusura bakmayın arkadaşlar, dayanamıyorum.
Aynen kanka ya. Kocaman çocuk sınıfın ortasına yaptı ya. Böyle bir şey olamaz. Iy.
Alo merhaba. Ee, Ayşe Hanım'la mı görüşüyorum? Orhan'ın velisi.
Evet benim. Ne oldu öğretmen bey? Bir şey mi oldu?
Evet, okula gelmeniz lazım. Orhan e, şu an sınıfta ve dışarı çıkmıyor.
Hızlıca geldim öğretmen bey. Oğlum içeride mi?
Evet hanımefendi, içeride. Utancından dışarı çıkamıyor. Biraz altına kaçırmış da.
Oğlum ne oldu sana böyle? Utanmana gerek yok. Her insanın başına gelebilir.
Anne ya, evdeki yemeği yedim. Mutfağın oradaydı. Bozuk muydu o yemek?
Ah oğlum ah, sen benden para alıp dışarıda yemek yemeyecek miydin? Bak bozuk yemeği yemişsin. Bozuktu, çöpe atacaktım ben onu.
Abi pıt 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 koktu koktu. Ü, ü, pis kokuyor. Abi pıtladı. <laughs>
Of Göksin ya, seninle dalga geçtim, başıma geldi işte.
Abi abi üzülme, ben de pıt pıt pıt. Abi üzülme.
<laughs> Çok komiksin Göksin ya. Artık ikimiz de bezleneceğiz.
Abi sen pıt yaptın, ben de pıt pıt. İkimiz pıt pıt.
Çocuklarım size güzel bir haberim var.
Haber haber haber.
Göksin yakında okula başlıyor. Kreşe gideceksin kızım. Yeni arkadaşların olacak.
Oley ayım ayım ayım.
Bu boyla okula mı gidecek? <laughs> O biraz zor.
Abi pıt yaptığını herkese söyleyeyim bak.
Tamam tamam Göksin, kimseye söyleme. Hadi dans edelim.